Hı. Sanırım bu elbise tam istediğiniz gibi oldu. Evet, çok beğendim. Ellerinize sağlık. Güle güle kullanın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Güle güle. Merhaba arkadaşlar. Moda evime hoş geldiniz. Bir siparişimi daha hallettim. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba Barbie, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir elbise diktirmek istiyorum. Sana fotoğrafını göstersem dikebilir misin acaba? Tabii, göster bakalım. Bu formda bir elbise istiyorum. Bu arkası, bu önü. Aa, çok güzel bir elbise. Aynısı mı olacak? Ee, hayır hayır aynısı değil. Yakası kayık yaka olsun lütfen. Renklerini de kendim seçeceğim. Ama formu bu şekilde olsun. Tamam. Ben sana kumaşları göstereyim. Bu elbise için olabilecek kumaşlar bunlar. İstersen bu olur. Şöyle bir mavi olur. Açık mavi. Pembe. Pembe ve siyah detayları olan bir kumaş. Böyle renkli bir şey var. Ve hepsi bu kadar. Ay, rengarenk kumaşlar hepsi çok güzel. Bir bakalım. Hmm, ah, buldum. Etek kısmı pembe olsun lütfen. Hmm, şöyle yapalım istersen. Üst kısmı siyah olsun. Pembe ve siyahın uyumu güzel olur. Süper. Tamamdır o zaman. Akşam almaya gelirim. Dur dur. Barbie, ölçülerini almam gerek. Göğüs, bel ve bacak ölçüsü. Tamamdır. O halde kolay gelsin. Görüşürüz. Evet, işte etek hazır. Üzerine küçük ip parçacıkları ekledim. Daha güzel oldu. Mankene giydirelim hemen. Siyah kumaşla da üstünü yapalım.
İşte hazır. Hazır mı benim elbisem? Hazır Barbie, tam zamanında geldin. İki kumaşı da birbirine ekledim. Bak bakalım nasıl olmuş. İnanamıyorum, çok tatlı, çok güzel bir elbise. Şu ip detaylarına bayıldım. Bir dene bakalım üzerine nasıl duracak. Ayşe, bu elbiseye bayıldım. Harika olmuş. Ellerine sağlık. <laughs>
Evet, yeni tasarladığım elbiselerim de geldi. Şimdi onları hemen askıya asalım. Umarım müşterilerim çok beğenir.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Ben özel bir davet için elbise istiyordum.
Tabii.
Kabarık olsun.
İşte burada.
Ay, çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim simli yıldızlı detayları. Ah, kabarık elbisesi harika.
Ee, şey, e, hanımefendi, küçük bir sorun olabilir. Acaba sizin ölçünüzü alabilir miyim?
Hı hı.
Kolları kaldırın lütfen. Kaldırdım. Hop. Şunu şöyle alalım. on beş. Tamam. E, izin verirseniz bir de diğer elbiseyi ölçmem lazım.
Hı hı.
on üç. Ee, hanımefendi, üzgünüm ama bu elbise size tam iki beden küçük.
Ama, ama ben çok beğendim o elbiseyi. Başka var mı büyük beden?
Aa, maalesef sadece bir tane tasarladım ve diktim. Ama isterseniz size uygun bir şekilde yeniden tasarlayıp dikebilirim.
Gerçekten mi? Lütfen hemen başlayın.
Tamam. İlk önce kalemlerimizi bir açalım. Elbiseyi şöyle bir bana doğru çevireyim. Hmm. Göğüs kısmı derin dekolte. İnce bel. Burası üst kısmı ve kabarık bir etek. Ve bol bol sim. Şöyle yapıştırıcıyı sürelim.
Dökelim, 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 dökelim. Elbisenin doğru yerlerine karışması için biraz sallayalım. Evet, neredeyse tamamdır. Sırada dikim var. Dikim odasına gidiyoruz. Elbisenin kumaşı bu sarı kumaş olacak. Ve <clears throat> şöyle de tülüm var. Hadi dikelim. Hı. Evet. Tülü de yerine çevirdik mi? Hı. Elbisenin etek kısmı tamamdır. Şimdi üst kısmını dikeceğiz. Hı. Elbisenin üst kısmı da tamam. Elbisede normalde askı yoktu ama büyük beden olduğu için ben askı da ekledim. Bakalım müşterim beğenecek mi? Giydiniz mi hanımefendi? Şöyle gelin. Podyuma alayım sizi. Evet. Peki şimdi deneyelim. Nasıl? Şöyle kolları açıp kapatalım lütfen. Elbise sizi sıkıyor mu? Çok iyi. Şöyle dönelim. Arkadan da duruşu gayet iyi. Evet. Siz ne diyorsunuz? Beğendiniz mi?
Bayıldım bu elbiseye. Çok teşekkür ederim.
O zaman size iyi eğlenceler. Hoşça kalın.